Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli arkadaşlar, cumamız mübarek olsun. Hadislerle İslam e, hadis kitabımızın bugünkü okuyacağımız hadisleri mümin kişiyle alakalı. Yani mümin nedir? İnanan e, ve güven veren e, güzel, iyi insan anlamına geliyor. Birinci hadisimiz An İbn Ömer radıyallahu anh kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İbn Ömer radıyallahu anh anlatıyor. Ee, diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, şöyle buyurdu. Ee, Akhbiruni bi şeceretin meseluha meselül müslim. Yani e, bana öyle bir ağaçtan haber verin ki Müslümana benzesin. Müslümana benzeyen bir ağaçtan haber verin. Tü'ti ukuleha kulle hinin e, bi izni rabbiha. Yani e, Rabbinin izniyle her zaman e, meyve veriyor. Ve la tahuttu verakaha. Ve yaprakları da dökülmeyen. Rabbinin izniyle her zaman meyve veren ve yaprakları dökülmeyen ve Müslümana benzeyen bir ağacı bana haber ver. Feveka fi nefsi ennehen ennehen nahletü fekerihtu en etekellem. İbn Ömer diyor ki içimden bu hurma ağacıdır diye geçirdim. E, fakat yani onu söylemeyi uygun bulmadım. Neden? Ve semme Ebu Bekir'in ve Ömer. Orada Hazreti Ebu Bekir gibi, Hazreti Ömer gibi büyük sahabiler varken yani benim onların yanında konuşmam uygun olmaz diye içimden hurma ağacı geçirdiğim halde, e, hurma geçirdiğim halde buna rağmen söylemedim. Felemma lem yetekellema. Hazreti Ebu Bekir ve Ömer de herhangi bir şey konuşmayınca kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyurdular ki hiyen nahletü. Bu hurma ağacıdır. Yani hurma ağacı hep meyve veren, yaprakları dökülmeyen, e, bu yönüyle Müslümana benzeyen bir ağaçtır. Tabi burada yani İbn Ömer'in o içinden onu geçirmesi ayrı bir şey. Artı yine burada E, büyüklerin yanında değil mi? Hadisten onu da çıkarabiliriz. Kendisinden daha büyük olan e, sahabilerin veya işte bugünkü ne bileyim kanaat önderi mi dersiniz, ilim ehli mi dersiniz, onların yanında benim konuşmam her ne kadar içimden geçirsem de, yani hangi ağaç olduğunu düşünsem de büyüklerin olduğu bir yerde benim konuşmam uygun olmaz diyerek konuşmaması da bir adab-ı muaşerat örneği değil mi? Diğer bir hadisi şerif, An İbn Ömer kal, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Yine İbn Ömer, yani Hazreti Ömer'in oğlu naklettiğine göre Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdular. Meselül mu'mini kemeselil attar. Evet, mümin güzel koku satan kimseye benzer. Mümin güzel koku satan kimseye benzer. İn calestehu nefa'ak. Eğer onunla beraber oturursan sana faydası olur. Ve in maşeytehu nefa'ak. Onunla beraber yolculuk yapar yürürsen sana faydası olur. Ve in şaraktehu nefa'ak. Yine onunla beraber ortak iş yaparsan yine sana faydası olur. Yani müminin e, hani arkadaşını söyle, senin kim olduğunu söyleyelim. Mümin kişinin güven veren, iyi, dürüst, her yönüyle örnek alınacak bir insan olması gerektiğini Efendimiz bizlere haber veriyor. Bir diğer hadisimiz An Ebi Hureyre'te radıyallahu anh enne Resulullah enne Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kâl. Ebu Hureyre'den nakledildiğine göre Resulullah aleyhissalatü vesselam Efendimiz buyurdular ki Meselül mu'mini kemeseli hâmeti zer'i yefi'u verakuhu. Evet, yani mümin kişi, yine hadislerin hepsi mümini birilerine benzetiyor. Mümin kişi neye benziyor? Böyle e, yeşil bir ekine benzediğini. Min haytü etetherrihu tükeffiuha. Yani ne yapar? E, böyle e, rüzgarın e, vurmasıyla, rüzgarın esmesiyle eğilir ama ne yapmaz? E, yıkılmaz. Yani kökü sağlam. Rüzgar vurdukça sağa sola eğiliyor ama yıkılmıyor. Feiza sekenet i'tedelet. Rüzgar sakinleştiği zaman ne yapıyor? Yine doğrulmuş oluyor. Ve kezalikel mu'minu yukeffe'u bil belai. İşte mümin de diyor böyledir. Bela ve musibetler sebebiyle ne yapabilir? Böyle eğilir ama Aynen e, o da yıkılmaz. Yani bela ve musibetlere karşı sabır gösterir. Ve meselül kafir kemeselil ezreti sammâe mu'tedile. Evet, kafirin misali de arkadaşlar, kafir ise sert ve böyle dimdik selvi ağacına benzer ki hatta yaksimehallahu izâ şâe. Allah onu dilediği zaman ne yapar? Bir defada söküp devirir buyuruyor. Yani müminin e, musibetlere karşı sabırlı, e, metanetli olması gerektiğini, elbette üzülür, yıpranır ama asla yıkılmaz. Yıkılmadım, ayaktayım diyor ya, o gibi e, mümin de hiçbir musibete karşı, sıkıntıya karşı yıkılmayacak, Allah'a karşı tevekkülde bulunacak. Kafir dayanıksız insandır. Selvi ağacı e, gibidir. Böyle sert bir rüzgarın vuruşuyla belki onu ne yapabilir? E, kökünden yıkabilir. E, onun için mümin olmak ne kadar büyük bir şeref, ne kadar büyük bir nimet, lütuf. Bunun kıymetini bilmemiz lazım. Bir diğer hadisimiz Haddeseni Abdullah İbni Amr İbnil As. Evet. Abdullah İbni Amr İbnil As'ı As'ın ennehu semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme kal, işittiğine göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Vellezî nefsü Muhammedin biyedihi. Yani Muhammed'in canı kudret, canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki lekemeselil kıt'ati mine'z-zehebi. Evet, yani e, ne diyelim, mümin e, altın parçasına, evet, e, kıt'a mine'z-zeheb, altın parçasına benzer. Nefeha aleyha sahibuha felem tegayyer ve lem tengus. Yani sahibi ona körükle üflese de herhangi bir değişim de olmaz, herhangi bir e, azalma, eksilme de olmaz. Yani e, altın her zaman ne yapar? Altındır, değerini korur. Mümin de her zaman e, yani o müminliğinin kadrini, kıymesi, kıymetini bilmesi lazım. Altın gibi olduğunun farkında olması lazım. Son hadis-i şerifimiz Haddeseni Abdullah İbni Amr İbni As. Yine Abdullah İbni Amr İbni As'ın e, Aslan ennehu semi'a Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Yine onun işittiğine göre Allah Resulü aleyhissalatu vesselam Efendimiz buyurdular ki vellezî nefsü Muhammedin biyedi. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki inne meselel mu'mini lekemeselin nahlet. Evet. Mümin neye benziyormuş? Mümin bal arısına. Nahle. Daha önce hurma ağacı değil mi? Ona benzetmişti. Şimdi de mümin bal arısına benzer. Ekele tayyibete. Bal arısı hep güzel şeylere konar. Ne yapar? Güzel şeyler, bal arısı güzel şeyler yer ve vedaat tayyiben, güzel yerlere, güzel şeyler yer, güzel şeyler üretir. Güzel yerlere konar ve vekaat felem teksir ve lem tüfsid. Ve o konduğu yeri de ne kırar ne de bozar. Mümin bal arısına benzer, güzel şeyler yer, güzel şeyler üretir, güzel yerlere konar ve konduğu yeri de kırmaz ve bozmaz. İşte mümin de bulunduğu yeri kırmamalı, bozmamalı. Herkes mümin olan kişiden razı olmalı. Mümin olan kişi o memnuniyet e, durumunu ortaya koymalı. İnsanlara asla kırıcı, işte e, ne bileyim gönlünü kırıcı, kalbini kırıcı davranışlarda bulunmaz. Efendimiz de zaten hani Müslümanı tarif ederken e, elinden, dilinden değil mi? Kimsenin zarar görmediği, e, mümin de hemen akabinde e, insanların kendisinden emin olduğu, yani güvenilen insandır. Onun için kendi kendimize soralım. Ben ne kadar güvenilir bir insan? İnsanlar bana ne kadar güvenmeli? Veya insanların e, benimle ilgili e, anlayışı, benimle ilgili fikri e, hangi anlamda? Yani güven veriyor muyum onlara, yoksa bana farklı bir e, düşünce içindeler mi? Bunlar çok önemli. Mümine yakışan, dürüst, güvenilir, aldatmayan, şeffaf, her şeyi açık ve net olan insandır. Rabbim bizleri o e, hadisi şerifte anlatılan, benzetilen özelliklere, özelliklerle donatsın ve mümin olmanın hakkını verenlerden eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Cumanız mübarek olsun. El Fatiha.